Samimi söylüyorum. Ben başarabileceğini düşünmüyorum. Üzülerek söylüyorum ama Özgür Özel şunu gördü. Arkadaş biz tiyatro oynuyoruz. Özgür Özel Kemal Bey'in de yaptığı anlaşmaları falan bilir. Ben biliyorsam onu bilmeyecek ya. Beni konuşturmayın ya. Onu da Levent Gültekin yarım yamalak, yarı gerçek, yarı yalan söyleyip işi sulandırdı ya herif. Tamam mı yani yine Kars medyasının bir, <laughs> bir aktörü gerçeklerle yalanları karıştırdı. Ya kardeşim bu adam yenilmek için girmedi. Ama anlaştı. Ya bu iş karışık ya, ben de fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani mahallenin tek delisi ben miyim? Ama anlaşmalı boşanma projesiydi. O olmadı mı olmadı. Neyse olmayacağı da belliydi. Burada Burada hepsi herkese kandırıldı ama tek, tek, tek Kemalistler değil, solcular da, yani anti Kemalist sosyalistler de yedi.
Biz de
Hepsi yedi. Siz de yediniz. Kürtler de yedi.
Evet, biz de.
Burada Kürtler bile bak, siyasal bilinci Kürtlerin bile bugünkü Türkiye noktasında siyasal bilinci eksiktir. Eksik olmasa da C H P'ye vermezlerdi. Onlar da anlayamıyor.
Tabii, tabii.
Bugünkü post Kemalist, post Gülenist, yeni neo İttihatçı Türkiye'yi anlayamıyorlar. Bir de şeye alışılmış ya Türkiye'de. Seçim var, gidiyorsun. Bir de hakikaten gerçekten tam demokratik bir belediye seçimi de yapıldı. Ama güç dengesi değişmiyor. Melodi değişmiyor. Bak bunu anlamıyorsun. Melodi değişse şu kız tutuklanmaz. Tutuklu artık gündemden de düştü.
Aynen.
Hücrede yatıyor. Bir tane ev sokak hay konuşmasaydım diyecek şimdi. Zaten amaç da o. Orada aslında o kızın söyledikleri devlete tehdit değil. Cesareti tehdit. Çünkü gerçekten anarşik bir cesarete sahipti o kız.
Ya küfür ediyor ya.
Bilinçsiz bak, cahil, ırkçı, elin arabı diyor falan ama bak şimdi bir siyasal rejim için iki şey tehdittir.
Ya küfür her... Sana özelden yazayım ki ne dedim hatırlayasın.
Doğrudur, doğru. Bir siyasal rejim için iki olay ki teorik bağlamda kalalım. Bizim programımız hani şey değil, T V yüz falan değil. Teorik bağlamda kalalım. Bir siyasal rejim için Mehmet Sabri, Mustafa Albayrak, iki olay tehdittir.
Evet.
Bir, o rejimin tam göbeğine girecek fikirler. Çok, mesela niye iki cumhuriyet fikirlerinden Kemalistler doksanlardan beri çok rahatsız oldu? Halbuki çok güçsüzdü ya, dokuz on aydın. Ama niye? Tam rejimin göbeğine giriyordu böyle Kemalizm. Şu an öyle fikir yok. Yani rejimi tehdit edecek bir fikir yok Türkiye'de. İki, rejimi tehdit edecek ikinci şey cesarettir. Örnek vereyim. Gülenist rejimi ne devirdi? on beş Temmuz cesareti. Adam ölüme yürüyor. Kolay bir şey değil. Hatta ben bugün laik bir arkadaşıma dedim ki ölüme yürüyecek cesaretiniz olduğu gün kartlar yeniden karılabilir. Bak adamlar öldü. Öldü. Ölmeye çıktı adam. Donuyla gömleğiyle ölmeye çıktı. Sen dalga geçiyorsun ama ölmeye çıktı adam. Ve Gülenist askerler de bir şey yapamadı. Böyle kaldılar. Ne yapacaklarını bilemediler. Yani o ayrı bir şey. Bir ölecek cesaret. Tamam. Bir o. Hatta yine Baba filmi dedin ya, Baba ikide bir sahne vardır. elli dokuzda bunlar Küba'da. Bütün mafya babaları toplanıyor.
Hı.
Bir tane böyle kadının, tam hatırlamıyorum kadın yani bir tane sıradan bir adamın Batista diktatörlüğündeki askerin önüne gidip lak diye kendini patlattığını, dört beş askeri de öldürdüğünü görüyor.
Evet.
Diyor ki Al Pacino, bu rejim devrilebilir diyor.
Evet.
Eğer diyor elinde filesiyle bir ev hanımı, teyze Batista'nın askerlerinin önünde kendini patlatacak hale geldiyse burada işler değişebilir diyor.
Demek ki
Burada da bir dakika, on beş Temmuz'da kimse çıkmasaydı Türkiye'de Gülenist rejim vardı.
Tabii.
O da yıkılırdı, ayrı bir konu, iç savaş çıkar falan ama anlatabiliyor muyum? Şimdi iki şey vardır bir rejimde. Bir, korkunç cesaret. Bak mesela benim iki bin sekizde çıktığımda yarattığım travma odur. Korkunç bir cesaret. Generalleri Hamamoğlu'nun yerine koyan yirmi yedi yaşında tuhaf bir adam. Ve ya öldüreceklerdi, e, tutuklayacak güçleri yoktu. O günkü devletin bir kısmı da benden yanaydı. Hem AK Partisi olsun, Tayyip Erdoğan olsun, hem o günkü şey, Gülen Hareketi olsun. Ne oldu? O iş tam değişti.